Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldin arkadaşım. Matematik Feneri ile Geometrinin İlacı TYT AYT Soru Bankası'nda sayfa 13-14'te bulunan Üçgende Açılar Test 2 ile karşınızdayız. Hemen ilk sorumuzla başlayacağız ama öncesinde Matematik Feneri kanalıma desteklerinizi canı gönülden bekliyorum. Soru 1. ABCD dörtgen. AB AD'ye eşit demiş. Hemen AB ile şurasıyla şurasının eşit olduğu verilmiş. ABC açısı 80 şurası. BAC 20, ADC 70. Buna göre BCD açısı BCD şurayı istiyor benden, bak şurayı istiyor. Bu açının ölçüsü kaç derecedir demiş. Hemen soldaki üçgene baktığımda 80 20 100 yapar. O zaman buraya 80 kalır. İki açı aynı olduğundan dolayı bu açıları gören kenarların da birbirine ne olması gerekir? Eşit olması gerekir. Yani burada da bir çift çizgi atarsam otomatik olarak sağ taraftaki açı da yine bir ikizkenar üçgen olmuş olur. Ve ben buradan şuranın da 70 derece olduğunu söylerim. B, C, D açısı 80 ile 70'in toplamından 150. Cevap da D seçeneği gelecek deriz. Yani orada 80'in bu kenarı da AC kenarı da, yani şöyle ben buraya da ne eklemiş oluyorum, bir de AC kenarını eklemiş oluyorum. Gel bakalım 2. ABC eşkenar üçgen demiş. Bütün kenarlar ve açılar aynı. AD DE'ye eşit. Şurası şu kısmı eşit. DEC 40, BAE X, X kaç derecedir? Eşkenar üçgeni biliyoruz ki tüm açılar 60 derece olacak. Yani burası da 60, burası da 60. Şuranın tamamı da 60. 60 40 daha 100. Buraya ne kalacak? 80. Burası da 100 kaldı. O zaman diyorsun ki 100 ise şuraya Y dersem burası da ikizkenar üçgen. Hangi kenarlar? Şu bak. Gördün mü? Bu kenarlar eşit olduğu için burası da Y olacak. 100 ile 2y'yi topladığımda 180'den 2y buradan 80. Y kaç derece gelmiş olacak? 40 derece. Burası 40. Burası 40. Eşkenar üçgen olduğu için bu açı da 60 derece gelecek. X ile 40'ın toplamı 60 derece olduğundan 40'ı karşıya eksi olarak attığımda X 20 derece. B seçeneği ikinci sorumuzun nesi olacaktır? Doğru cevabı olacaktır deriz. Gelsin 3. ABC üçgen. Biraz daha büyüteceğim. Evet. AB BC'ye dik. Şuradan bahsetmiş. AE iç açıortay. AD AE'ye eşit. ACB 30. ADE X. Buna göre X kaç derecedir demiş. Tamam. 30 ise şuraya AA dersem 90.
artı 30 artı 2A üçgenin iç açıları toplamından 180. 120 yapıyor. Karşıya atıyorum. 2A buradan 60 kalıyor. A da buradan 30 geldi. Tamam diyorum. Bunlara 30'u yapıştırıyorum. Diyorum. Şuradaki üçgen bir ikizkenar üçgen değil mi arkadaşlar? Eş kenarları gören açıların birbirine ne olması lazım? Eşit olması lazım. Burasının da x olması lazım. 30 artı x artı x buradan 180'i verecek iç açılar toplamından. 30'u karşıya attığımda 150, x de buradan 75 derece. Cevap da E seçeneği olarak gelecek diyoruz. Gelsin bakalım 4. ABD üçgen, BCD eşkenar üçgen. BCD şurası nasıl bir üçgenmiş? Bak eşkenar üçgenmiş. AB BC'ye eşit. Tamam, okey diyoruz. 70 derece ADB açısı. ABC açısını istiyor. Şurayı istiyor yine bizden. Şimdi eşkenar üçgense BCD açıları 60'ar derece olacak ve tüm kenarlar eşit olduğu için bu çift tırnak attığı için bunlar da çift tırnak olmuş oldu. Burada bir ikizkenar üçgen çıktı artık bak. Şurası nasıl bir üçgen çıktı? İkizkenar üçgen çıktı. 70 ise çift tırnağı gören, diğer çift tırnağı gören 70 olmalı. 70 70 daha 140. 180'e tamamlaması için burası 40. Şu açıyı istiyor benden. A, B, C açısı 40 ile 60'ın toplamından 100. Cevap da A seçeneği olarak geldiğini söyleyeceğiz. Gelsin 5. DC AE'ye paralel demiş. Tamam, okey. AB AC'ye eşit demiş. DCA 50 derece demiş. CBE x derece. Buna göre x kaç derecedir demiş. DC AE'ye paralel. O zaman şurada bir Z mantığı yok mu bak şurası şöyle yaptığımda. Şu açının direkt 50 derece olduğunu ters açıdan söyleyebilirim. Zaten bu bir ikizkenar üçgen. Yani ben buraya y dersem çift tırnağı gören, diğer çift tırnağı gören de y olmalı. 50 ile 2y'nin toplamı 180'den 2y buradan 130, y de 65 gelecek. Burası 65 ise burası da 65 olacak. 65 ile x doğrusal bir açı oluşturduğundan dolayı toplamları 180, x de buradan 115 derece. Çünkü 65'i karşıya attığımda bunu görebiliyorum. Cevap da D seçeneği olacak diyebiliyorum. Gel bakalım 6. Kalınlığı önemsiz olan eşit ölçülü cetvellerden mavi ve sarı cetveller 3 ile 7, mavi ve yeşil cetveller 2 ile 6, sarı ve yeşil cetveller 1 ile 8 değerlerinde kesişiyorlar.
Buna göre x kaç derecedir demiş. Şimdi şuraya da bakacağız bir. Şurası 3'ten 8'e kadar burası 5 birim. 2'den 7'ye kadar burası da 5 birim. 1'den 6'ya kadar burası da 5 birim. Bu bir ne üçgen? Eş kenar. O zaman x'in 60 derece olmaktan başka çaresi kalmıyor. Uzunlukları şu şekilde ne yapmış olduk? Hepsini aynı beşer birim olduğunu görmüş olduk. Gel bakalım 7. ABC dik üçgen demiş. Tamam, şuradan dolayı. AC CB'ye dik. Okey. AE şurası AC'ye eşit. ABC 42 derece. ECB X, X kaç derecedir demiş. Şimdi 42 ise zaten 90 burası. Şuraya Y dersem 90, 42 ve Y'nin toplamı 180. İstersen 42 artı Y'yi direkt 90 diyebilirsin. Yani Y buradan işlem yaptığımızda şurası 132. Karşıya attığımızda Muğla. Herkese Muğla'dan selamlar. 48 görünce çok mutlu oluyorum. 48 olacak. Şimdi burada bir ikizkenarlık var. Şuralarda M, M açıları vereyim. 48 ile 2M'nin toplamı 180 olacak. Buradaki AEC üçgeninden. 2M buradan attığımda 132'den 2'ye böldüğümde 60 olsa 120, 12 kaldı 66. Buralarda 66 geldi. Burası 90 derece ise 66'da neyi toplarsam 90 yapar sorusuna cevap arıyorum. X de buradan 24. E seçeneği 7. sorumuzun doğru cevabı olarak geldiğini de söylemiş olacağız. Gel bakalım 8. ABC üçgen. EF BC'ye dik. Şurası. AD DE'ye eşit. ABC 40 derece. ACB 60 derece. DEF x derece. X kaç derecedir demiş. Tamam. Şimdi 60 ise zaten 90 150 yapıyor şu x'i. Buraya ne kalacak? 30. Burası 40. Bak. Şurası 40. Burası 60. Toplamı kaç yapar arkadaşım? 100. O zaman buraya 80 kalacak. Burada bir ikizkenarlık var. Görüyorsun. 80 ise burası da 80 olacak. 80 80 daha 160. Buraya, oraya gerek yok aslında. 20 olacak ama hani yazdım artık yani içimden geldiğinden. Hepsinin yazasım geliyor. Değil. İhtiyacın kadar yaz. Bunu yazmam benim burada hataydı bak. Şurada bir doğrusallık var. 80, X ve 30'un toplamı 180. 110 ile neyi toplarsan 180 yapar. X de buradan 70 derece. A seçeneği 8. sorumuzun doğru cevabı dır, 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 dır deriz. Hadi bakalım sırada 9. ABC ikizkenar üçgen. Tamam. AB şu kenar BC'ye eşit. Bu önemli bak. Bunları şöyle tırnakla gösteremem çünkü BD kısmı burada parçalanmış. O yüzden dışarıdan şöyle gösteriyorum eşit olan kenarları.
Ama bu bizim yıllardır bu şekilde gösterdiğimiz mantık. AB BC eşit dedik. Buradan da AD ile AC eşit. DAC 38, ABC X, X kaç derecedir demiş. Şimdi 38 ise ben şu açılara Y, Y diyebilirim. Çünkü burası ikizkenar. 38 ile 2y'nin toplamı 180'den 2y buradan 30 olsa 150, 142. Y de 71 gelecek. Burası 71'miş. Burası da 71. O zaman artık buradan sonra bir de dikkat ettiysen şurada büyük kırmızılar 71 ise buranın tamamının da 71 olması lazım. 71 artı 71 artı x'in 180'den yine 38 geldi herhalde. 142 artı x 180, x de buradan 38. Yani cevap D seçeneği geldiğini de söyleyebileceğiz değerli arkadaşlar. Mantık bu. Gelsin 10. DA EF'ye paralel. Hemen paralellik işaretimizi koyduk. AC şurası BC'ye eşit. DAB 10 derece, BCE 30 derece, X ACF kaç derecedir demiş. Paralellik önemli. Çünkü bak burada bir sola bakan, şuradaki açı sağa bakan, sola bakan. Yani şu açı x desem diyemem çünkü x demişiz. Bu açıya y dersem şöyle y 10 ile 30'un toplamından kaç gelecek? 40. Tamam, burası 40'mış. Burada bir ikizkenarlık olduğu için burası da 40 olacak. Bak şuranın tamamı kaç derece? 50 derece. Şunlar da bak yine burada bir Z var fark ettiysen. 50 derece olduğundan dolayı değerli arkadaşım şuranın da 50 derece, cevabında C seçeneği. İç ters açılar. İstersen 40, 80 buraya 100. Buranın doğrusallığından da gene 50 derece ulaşabilirsin. Her türlü ulaşma şansın var. İster merdivenden ister asansörden bir şekilde çıkabilirsin. Gel bakalım 11. ABC Triangle. AD dik BC. Arada bir Türkçe İngilizce karışık. Dikmemiz var. AC BC eşit. AC BC eşit. Hemen bunu dışarıdan gösteriyorduk. Şu kısım şu kısma eşit. ACB 20 derece. BAD x derece. X kaç derece? Tamam. 20 ise zaten tepe açısı 20 derece olan bir ikizkenar üçgenden bahsediyoruz. Şuranın tamamına y dersem şuranın tamamı y olur. 20 artı 2y 180'den 2y 160, y de buradan 80 gelir. Demek ki burası 80 ise şurada bir dik üçgenim var. Görüyorsunuz bakın şuradaki dik üçgeni. Burada 80, şurası 90, buraya da ne kalacak? 10. Cevap da E seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Ve test 2'nin son, son, son sorusuna geldik. Oo, ışın kılıçları, kılıçlar çekilmiş.
Hadi bakalım. Bir deneyde lazer ışınlarının etkileşimini incelemek amacıyla farklı dalgalarda ışın gönderen ABC marka lazer cihazlarının konumu verilmiştir. Ben ışın kılıcı düşündüm ya, lazermiş. A ve B cihazlardan çıkan ışınlar, A ve B cihazdan çıkan ışınlar 70 derece açıyla, B ve C cihazdan çıkan ışınlar 50 derece açıyla kesişiyor. Şimdi dar açılar tabii ki. A ve B 70 ise şuranın 70 derece olduğunu söyleyeceğiz. B ve C. B ve C şurada da şuranın kaç derece olduğunu söyleyeceğiz. 50 derece olduğunu söyleyeceğiz. Işınlar dar açılı bir üçgen oluştuğuna göre A ve C cihazlarından çıkan ışınlar kaç derecelik oluşturur? 70, 120. Buraya da kaç kalmış olacak? 60. Cevap da A seçeneği olacak diyoruz. Evet, sayfa 13-14'te bulunan üçgende açılar test 2'yi bitirdik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Matematik Feneri'ne abone olmayı unutmayın. Bay bay.